Merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Namaste. Bir süredir kanalda böyle bir sessizlik var. Ee, video yayınlayamadık. Neden öyle oldu? Niye öyle oldu? Onların hepsini anlatacağım ama e, çok böyle e, gözü kanalda açılım bekleyen arkadaşlarımız var. Onlar için bir üç kart çekmek istiyorum. Anın enerjisinde bu videoyu izleyen ve bu videoyu izleyecek olan tüm arkadaşlarımız için e, duymaları gerekeni duymaları, görmeleri gerekeni gö- görmeleri, anlamaları gerekeni anlamaları için üç kart çekelim. Bakalım ne gelecek. E, şimdi anlatacak çok şey var. Şu e, kısa açılımı, kısa ve hızlı okumayı yapıp ardından size söyleyeceklerim var. Onu paylaşacağım sizlerle. Bu arada e, sevgili Aygül'üme de buradan selam olsun. E, yazan, arayan, soran arkadaşlar oldu. E, hepsine selam olsun. Buradan bir kere daha ses edelim onlara. Şimdi e, anın içerisinde şöyle geldi kartlar sırasıyla. E, Kupa sekiz ve hak etme kartı birlikte geldi. İkinci sırada maskenin arkası ve değnek ası kartları geldi. Üçüncü sırada e, döngü, yeni başlangıçlar ve kupa dörtlüsü birlikte geldi. E, şimdi anın içinde e, siz bir e, başlangıca hazırlanıyorsunuz. Değnek asının bize söylediği şey budur. E, güçlü ve sağlam bir başlangıç yapmaya aslında hazırsınız ve sistem tarafından bu başlangıcınız destekleniyor. E, ancak e, niyetinizi sağlam alamıyorsunuz. Yani öyle mi, böyle mi, yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? E, geçmişte benzer şeyler yaşamış olabilirsiniz. Benzer başlangıçlara e, adım atmış, adım atma cesaretini göstermiş e, ve bunun neticesinde de incinmiş, üzülmüş, yıpranmış, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Dolayısıyla her ne kadar anın içinde atacağınız adımın ve yapacağınız başlangıcın sizi daha iyi bir geleceğe götüreceğini umut ediyor olsanız da böyle bir parça ya olmazsa, ya üzülürsem, ya incinirsem, ya kırılırsam enerjisini bilinçaltınızda çalıştırıyorsunuz. Burada dedi ki, diyor ki gelen kartlar anın enerjisinde açıldığında korkmayın diyor. Korkmayın, harekete geçin. Siz bu güzellikleri hak ettiniz diyor. Ee, ve hakkınız olanı alma vakti geldi. Hem kendinize hakkınızı teslim edin. Zaten bunun niyetine girdiğiniz zaman e, O akış e, sistem tarafından da size sunulacak, önünüze açılacak. Bu ilahinin eliydi, hatırlıyor musunuz? Değnek asını anlatırken söylemiştim. İlahinin eli tarafından bu başlangıç destekleniyor. Şimdi e, dilerim şifa olur. E, gününüze ferahlık getirir. E, duymanız gereken şey bu vesileyle size ulaşmış olur. Böyle niyet edelim. Şimdi bir süredir kanalda videolar yayınlanmıyor. E, neden öyle oldu? E, ben bir kampa gittim, bir geziye gittim. Gezi diyebilirsiniz, eğitim kampı diyebilirsiniz, artık ne derseniz. Oraya gitmeden önce de bir canlı yayın yapmıştık. O canlı yayında yaşanan olaylar beni çok üzdü. Ekip arkadaşlarımı da çok üzdü. Canlı yayın hacklendi. Nasıl olduğunu anlayamadık. Yani ben hala anlayabilmiş değilim zaten. Bunun haricinde de canlı yayına katılan ve o sohbet alanı içinde konuşan arkadaşlarımız için de şöyle diyaloglara tanık olduk. İşte başka yorumcu arkadaşlarımız gelmişler, yayına katılmışlar ve şey diyorlar. Hani burada sorularınız cevaplanmıyorsa benim kanalıma gelin. YouTube <laughs> kanalım bu, Instagram sayfam bu falan. Hani sanırsınız böyle binlerce kişi var o, o an oradaki canlı yayında. Yani zaten hani neyin derdindeyiz, neyin peşindeyiz, biz ne yapıyoruz? Böyle bu canlı yayın videosu kanalda yayınlandıktan sonra canlı yayın videosunun altına yapılan bazı yorumlar da çok haddini aşan ve incitici nitelikteydi. Hal böyle olunca ben zaten kampa gitmeden önce böyle bir durmuştum. Yani ne oluyor? Hani biz ne yapıyoruz? Bu kanal amacını aştı mı falan gibi bir, bir durma ihtiyacı duymuştum ama gitmeden önceki hafta, yani kampa gitmeden önceki hafta gene kanalda yayınlamamız gereken bütün videoları yayınlamıştık. Yani yayınlamak için toplu bir çekim yapmıştık. O haftayı çalışarak geçirmiştik. Dolayısıyla benim kampta olduğum hafta e, kanalda, yani Green Blue ekibinin de desteğiyle sağ olsunlar, e, yayınlar aksamadı. Fakat döndüğümde e, hem ben böyle bir dem almak istedim. E, yani orada bir takım yaşadığım şeyleri de sindirmek istedim. Yani benimle ilgili, kendimle ilgili içsel olarak. E, hem de bu kanalda ne oluyor, ne bitiyor, nereye gidiyor? Hani biz nasıl bir niyetle yola çıkmıştık? Bugün geldiğimiz yerde bu olay neye evrildi? Bunları böyle kendime sordum. Kendime sormakla kalmadım. Ekip arkadaşlarıma da sordum. Ne oluyor? Ne yapalım? Siz ne düşünüyorsunuz diye. Şimdi böyle ilk e, E, bu yayınlara başladığımda, yani kanalı ilk kurduğumda e, böyle telefon tutucu falan yoktu. Bir mikrofon kullanmam gerektiğini bile bilmiyordum. E, böyle telefonun ön kamerasını devreye sokup şimdiki gibi gene bu mavi duvarın önünde bir çekim yapmıştım. Ve orada demiştim ki e, yani bu, bu kanal bir yolculuk hikayesini anlatacak e, ve hikayelerimiz ortak. Hani paylaşabiliriz demiştim ve niyetim de buydu. Zaten e, sonra tarot destesini anlatmış olmamın sebebi de tarot destesi Joker'in yolculuğunu anlatıyor. Kahramanın yolculuğunu anlatıyor ve o kahraman herkesin hikayesinde aslında kendisi. Bize ilham verebileceğini düşünmüştüm. Akabinde nokta destesini tamamladık ve nokta destesi de böyle bizim hikayemizdi. E, fakat niyet buydu, amaç buydu. Hikayeleri anlatmak, birbirimizin hikayelerinden ilham almak. İlham aldığımız bir noktada o birbirimizden güç alarak yolu daha kolay adımlamak, esinlenmek, hani böyle şeylerdi. Sonra böyle o gün, hani yayının hacklendiği gün, böyle biz bayağı fal <laughs> kanalı olmuşuz aslında. Hani hiç öyle bir niyetimiz yoktu. Ve böyle kanalı sürekli takip eden arkadaşlarım bilirler. Sık sık şey derim yani ben bir medyum değilim. Ben bir kahin de değilim. Ben sadece kartlarla okumayı seven, kartlarla oynamayı seven ve anın içinde o renkler, renklere bakarak, şekillere bakarak, figürlere bakarak kartların anlamlarını açan bir yorumcuyum. Ve tarot bir fal değil zaten. Tarot bir bilinçaltı okuması. Ama son dönemde mesela bana gelen bazı mesajlar da şey, fal bakıyor musunuz? Bana fal bakıyor musunuz diye soranlara şey diyorum yani hayır, ben fal bakmıyorum çünkü ben falcı değilim. Ama ben bunu ne kadar böyle söylersem söyleyeyim, hani genel algı bu şekilde. Burada bir kere daha söylüyorum <laughs> yani ben fal bakmıyorum arkadaşlar. Ben, ben bu desteleri kullanarak böyle bir birçok destem var yani. Bir oyun oynuyorum ve bu oyunu oynamayı çok sevdiğim için sizinle de birlikte oynamak istemiştim. Hani burayı bir daha böyle bir netleyelim istedim. Bir ara kanalı kapatmayı düşündüm. Hani bunu gerçekten düşündüm. Yani bu böyle amacını aştı. Hani kapatalım, hani böyle bir şey bitsin gitsin falan gibi düşündüm. Sonra çok emek verdik ve yola çıkış amacımızdaki niyetimiz çok salihti, çok temizdi. Kapatmak yerine yeniden hizalanabiliriz. Hani bu arada ben danışmanlıklar vermeye başladım. Hani gene sürekli takip eden arkadaşlar bilirler.
Ee, orada da böyle bir dağıldık, bir hizalanamadım, bir, bir çok yoruldum yani. Ben de çok yoruldum, ekip de çok yoruldu. Biz böyle hayatımızın son dönemi her şeyi bıraktık ve sadece video çekiyoruz. Öyle bir hale geldik. Burada ölçü çok önemli bir şey. Yani Joker'in yolculuğundan destenin hikayesini bilenler e, hatırlayacaklardır. Videoları izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ölçülülük yedi büyük erdemden biri. Ve ben burada ölçüyü kaçırdım. Yani böyle bir şekilde çıktık yola. Ee, çok da güzel geri dönüşler gelmeye başladı. Ama böyle detaylarda ve o açılım videoları içinde, onların yoğunluğu içinde o kadar kaybolduk ki amacımızı unuttuk. Yani amacımı unuttum ben. Ben ne yapıyordum yani? Niye açmıştım ki ben bu kanalı? Diye kendime sorup tekrar hizalandım yani ölçüyü tutturmak için. Şimdi kendi içimde şöyle kararlar aldım. Yani bir kere nasıl sizler benimle birlikte olmayı seviyorsanız sağ olun, eksik olmayın. Hani beni onurlandırıyorsunuz. Buradaki varlığınız benim için çok kıymetli. Ben de sizlerle olmayı seviyorum. Hepinizle değil. <laughs> O yayınları hackleyenlerle falan olmayı sevmiyorum. Böyle e, bazen böyle çok e, çılgınca böyle gırtlağıma yapışıp bir sorunun cevabını hani deste cevap vermiyor diyor olmama rağmen ısrarla ısrarla bir daha bir daha soran arkadaşlarımla da bu oyunu oynamayı sevmiyorum. Ama büyük bir çoğunluğunuzla e, birlikte olduğum için çok mutluyum. Hani siz bana, ben size e, çok güzel eşlik ettiğimizi düşünüyorum ve gerçekten beni besleyen bir şey hayatın içinde buradaki oluş, bu kanalın varlığı. Şimdi burada şöyle düşündüm. Artık bu kadar çok açılım videosu yapmak yerine ay dönümlerinde, o da yirmi sekiz günde bir oluyor ama henüz şeye karar vermedim. Mesela yeni aylarda mı yapmalıyım, dolunaylarda mı yapmalıyım? Buna karar vermedim. Ee, ara sıra böyle anın enerjisinde e, hızlı okumalar yapabilirim. E, minik canlı yayınlar olabilir ya da çektiğim videoları böyle banttan yayınlayabilirim. E, danışmanlıkları vermeye devam edeceğim ama burada da haftanın bir gününü belirleyeceğim. E, haftanın bir günü e, sabah dokuzdan akşam e, yediye kadar böyle masanın başına oturacağım ve gelen tüm danışmanlıklara elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevap vereceğim. Yani o gün danışmanlıklara ayırdığım bir gün olacak. Kanaldaki işte üç kart ve tek kart açılımları yapıyorduk üyelerimiz için. Onlarla ilgili yapıp yapmak istemediğimden henüz emin değilim. Onlarla ilgili net bir karar vermedim. Ekip arkadaşlarımın da bu konudaki fikirleri çok önemli.
Burada artık biraz daha az video çekerek, hani nokta destesinin videolarını çekmeye başlamıştık. Onların hepsini kapatıp e, yeniden sıfırdan çekebiliriz belki. Hani böyle karışık çekiyorduk. Böyle bir numaralı karttan anlatmaya başlayarak e, yeniden bir düzenlemeye gidebiliriz belki. E, yine ara ara sohbet videolarımız olacak. Sizlerle sohbet etmeyi ben de çok seviyorum. E, fakat bayrama kadar e, bir müsaade istiyoruz sizden. Hani bu bayramı geçirelim. Biz de yorulduk arkadaşlar, çok yorulduk. Yani bu e, linç edilmek e, insanın e, insanı yoran bir şey. Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Hani böyle burada mesela ön kamerayı devreye sokup sanki böyle kendi kendime konuşuyormuşum gibi ya da çok sevdiğim bir arkadaşımla konuşuyormuşum gibi sohbet ediyorum sizinle. E, ama herkes öyle karşılamıyor. Herkes bambaşka bir yerden karşılıyor. Yani herkes durduğu yerden karşılıyor. E, ve benim hiç söylemek istemediğim şeyler, hiç olmadığım kıyafetler üstüme giydirilmeye çalışılıyor. E, orada da tabii hani hayır ben bu değilim diye itiyorum. Yani öyle bir duruşum yok, öyle bir bakışım yok, öyle bir halim yok. Nasıl oluyor falan böyle bir şaşırıp sersemleyip. Oralarda daha böyle net bir duruş sergilemem gerektiğini anladım son yaşanan olaylardan sonra. Şimdi bunun akabinde güzel haberlerim var size. Buradaki videolar, videoların yani kanaldaki video sayısını azaltacağız. Ama şey paylaşımlarımız çoğalacak. Nasıl çoğalacak? Bir ilişki destesi tasarlamaya başladık. Nokta destesinin çizeri olan e, mimar arkadaşım Ayça Betin'le çalışıyorum gene. Aynı zamanda Green Blue'nun da sahibi kendisi. E, gene bu destenin çizimlerinde onunla birlikteyiz ve desteğe başladık. Bu güzel bir haber varan bir. İkincisi, ikinci ve çok güzel olan haber, bence çok güzel olan haber. Kitabımı yazmaya başladım. Kitabımı bir deftere yazıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle size de göstereyim. Böyle el yazısıyla böyle yazıyorum karalıya karalıya. Ee, sonra bunları bu, bu el yazısıyla yazdım. Yani bilgisayarla yazmamış olmamın nedeni e, defterim her zaman yanımda ve kalemim de her zaman yanımda. İstediğim her an çıkartıp böyle yazabiliyorum. Kitaba başladım. Ee, İşte videoları az çekince kitap yaz, yazabilmek için vaktim kalacak. Yani bana öyle bir alan açılacak. Biraz vakit, biraz daha fazla vaktim olacak buna zaman ayırmak için. E, destek, yeni ilişki destesine daha fazla vakit ayırabileceğiz ve planladığımızdan daha hızlı çıkarmamız mümkün o desteği.
E, bir diğer ve güzel olay şu ki e, kamp netleşti. Sözleşmeyi de imzaladık. Dün ilk ödememizi otele yaptık. Kampa gelecek arkadaşlara duyurulur. yirmi yedi otuz Ağustos biz hazırız. Ee, İnşallah çok güzel olacak. Çok heyecanlıyız. Bütün ekip böyle kalbimiz güm güm. Ee, heyecanlıyız. Ee, yirmi yedi otuz Ağustos'ta orası netleşti. Ee, başka size söyleyebileceğim, söylemek istediğim, yani bu planlanmış bir şey değildi kanaldaki bu sessizlik ama böyle gelişti olaylar. Hani kusurlarımız hoş görülsün dileriz. Bizim de birer insan olduğumuz unutulmasın dileriz. Ee, bayramdan sonra e, yeniden e, yeniden hizalanarak e, sizinle olacağız, karşınızda olacağız. E, heyecanlıyız. Görüşmek üzere. Sevgiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada bana mesaj atan arkadaşlar oldu. Mail atan arkadaşlar oldu. Neredesiniz, iyi misiniz, kaza mı geçirdiniz? Hani neden videolar yayınlanmıyor diye. Hepsi benim için çok kıymetli. Çok iyi hissettirdi kendime. Önemli o önemli hissettirdi, değerli hissettirdi. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de benim için çok önemlisiniz. Desteğiniz için, varlığınız için hepinize minnettarım. Hoşça kalın.